Merhaba herkese, yeni bir videoya hoş geldiniz. Az önce şu açıda <laughs> kitap alışverişi videosu çekmiştim. Döndüm şimdi bu açıda iki bin yirmi dört yılında okumak istediğim kitaplar videosunu çekiyorum. Bunlar peş peşe gelebilir diye bu e, girişi yapmak istedim. Ben hedefler konusunda kötüyüm. Bunu biliyor ve kabul ediyorum. Ama bu videoyu çekmekten de kendimi alıkoyamıyorum. Evet, haber başlığı gibi <laughs> bu girişimden sonra şunu demek istiyorum aslında. iki bin yirmi üçte hedefler videosunda, iki bin yirmi üç yılında okumak istediğim kitaplar videosunda bahsettiğim hiçbir kitabı okumadım. Ha, belki bir tane okumuşumdur. Şöyle bir hızlıca videoyu ilerlettim. Dönüp siz de bakabilirsiniz yani. Kitapların hiçbirini okumadım. Ki hepsi gerçekten çok heyecanlandığım kitaplardı. Alırken de çok heyecanlıydım. Ee, listeye koyarken de çok heyecanlıydım. Ama ben şimdi o kitapları seçtim ya bir köşeye. İşte onu okumadım. Ama mesela nerede seçmediğim, raf aralarında kalmış kitap var, dönüp onları okudum. Aslında birazcık bunun için mutluyum. Çünkü hep şey gibi geliyor. Kitapları alıyoruz, rafa koyuyoruz, alıp alıyoruz, rafa koyuyoruz. Hani o kitapların sırası ne zaman gelecek? Ben böyle bir hedef yapacağım. O hedeflerin sırası gelmeyecek ama mutlaka o raf arasındaki diğer kitapların sırası gelecek gibi bir durum söz konusu. Herhalde birazcık da şartlanmış hissediyorum kendimi o kitapları okuyacağım diye. E, kitabın böyle birkaç sayfasını okuyorum. O anki ruh halime uymuyor. E, kitap kalıyor gibi böyle bir süreç ilerliyor. Dedim ki bu yıl çekmeyeyim iki bin yirmi dört yılında <laughs> okumak istediğim kitapları ama işte bu okur olmanın tatlı şımarıklıklarını yapmadan da duramıyor insan. E zaten hani şöyle bir kitaplığa baktığımda hep şey diyordum. Bu kitapları bu yıl kesin okurum. Hadi bakalım göreceğiz bu yıl kesin okur muyum? E, ah biraz yamuk sanki. iki bin yirmi dört yılının sonunu görebilirsem söz veriyorum size. iki bin yirmi dört hedeflerimden kaçını okudum diye bir video çekmek istiyorum. iki bin yirmi üç için böyle bir video çekemem çünkü hiçbirini okumadım. <laughs> Kendime bu kadar yüklenmediğim bir giriş yaptıktan sonra kitapları göstermeye geçmek istiyorum. Listeyi yaparken birazcık güvenli gittim aslında. Çünkü içinde bu yıl okumam gereken birkaç kitap vardı ve okuyacağımı bildiğim de birkaç kitap vardı. Bunları birleştirince ortaya benim Güvenli Liman adını verdiğim bu iki bin yirmi dört hedefleri listesi çıktı. İlk kitabımız Siren Kitap'tan Miras. Miras son iki yıldır çok popüler olan kitaplardan biri. Bir aile hikayesi diyebiliyorum Miras'ı ve okuyan herkes çok seviyor. Etrafımda bunu okumayan çok az insan kaldı ve o okumayan dört beş kişiyle de <laughs> yani kitap kulübümüzle beraber bu kitabı Ocak ayı kitabı yaptık. Bu sebeple zaten bu kitabı artık okumak zorundayım. <laughs> Ve her şeyden önce bu kitabı zaten ben teklif ettim. Okumayı çok istiyordum.
Ee, o yüzden ilk kitap olarak Miras'ı seçtim. Samanta Schweblin'den Kentucky'ler. Bunu TÜYAP'tan almıştım. Samanta Schweblin'in roman olarak Kurtarma Mesafesi'ni okumuştum. Yedi Boş Ev öykü kitabıydı. Tekrar bir romanıyla devam edecek olmaktan dolayı mutluyum. Ee, geçen senenin ilk kitabı sanırım Kurtarma Mesafesi'ydi. Çünkü Goodreads'te ilk onu yorumlamışım. Ve çok kısa bir cümleyle ben artık tedirgin bir bireyim <laughs> demişim. Çok etkileyici bir yazar bence Samantha. Ben de bu etkileyiciliği okumaktan çok büyük keyif alıyorum. Değindiği noktalarda, böyle iğne batırdığı yerlerde çok hoşuma gidiyor. Bu yıl o yüzden bu kitabı okumak istiyorum. Bu kitabın etiket fiyatının yüz yirmi beş T L olması büyük bir şok. Bir diğer kitap. Bunu da TÜYAP'ta sahaflardan almıştım. Flanöz, Şehirde Yürüyen Kadınlar. Bu da Nebula Yayınlarından çıkan bir kitap. Burada aslında flanör kelimesini, yani amaçsızca dolaşan kelimesini erilden dişile yaparak Flanöz ismini vermişler kitaba. Burada birçok yazardan, birçok kadının yaşam öyküsünden, gezi notlarından bahsediyor bize kitap. Sinema, tarih, edebiyat hakkında bir anlatı diyebiliriz sanırım bu kitap için. Okumak için sabırsızım bu kitap için de. Bir diğer kitap Jenny Erpenbeck'ten Kairos. Bu da geçen sene Twitter'da çok övülen bir kitaptı. Çok merak ediyordum. Bu yüzden listeme ekledim. Koloni. Bu da Deli Dolu'dan. Ee, bunu da övgüler üzerine almıştım. Bakalım biz de sevecek miyiz diyorum. Bir diğeri Buluttan Kale. Bu kitap için çok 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 heyecanlıyım ve bugün bu kitabı okumaya başlamıştım. E dedim ki listeye de ekleyeyim, yani zaten okuyacağım ve okumak istiyorum bu yıl. E, Buluttan Kale, Kerstin Gier'in bir kitabı. Pegasus Yayınlarından çıkıyor. Alışveriş videomda yazarın diğer kitaplarını aldığımı göstermiştim. E, bundan bir bölüm okudum ve çok çok tatlı gerçekten. Yani şu an bu kitabı okumam için gerekli bir diğer etken kar yağması. Eğer kar da yağarsa o kadar keyifli bir okuma olacak ki unutulmaz bir okuma olacak benim için. Çünkü buralar hasta olduğum için pek böyle koltuktan kalkamıyorum. Ve bana harika bir eşlikçi oluyor diyebilirim. Ee, bu kitabı çok sevdiğim bir booktuber var, Emi. Her sene kışın tekrar tekrar okuyor artık. dörde beşe mi okudu bilmiyorum. Ee, onu da her gördüğümde okumaya hevesleniyordum. Ve canım arkadaşım Betül de bana yılbaşında hediye etmişti bu kitabı. O yüzden de çok büyük bir sevgiyle okuyacağım ve o da kitabı çok severek okudu. Bunu da belirteyim. Bir diğer kitap Zamra'dan Şilili Şair. Zamra'nın dilimize çevrilen son kitabı. Ben de bunu bu yıl içerisinde okumak istiyorum.
Sis Hırsızı Lavinia Petty'den, Timaş Yayınlarından çıkan bir kitap bu da. Konusu hakkında hiçbir fikrim yok. Bu kitabı arkadaşım hediye etmişti çok sevdiği için. Bakalım ben de sevecek miyim diyorum. Bir diğeri Mahir Ünsal Eriş'ten Babil Kulesi kitabı. Bu kitap kurgu dışı bir metin. Kelimeler, kelimelerin anlamları, kavramlar, işte kökenler üzerine bir kitap. İçi de böyle gözüküyor. Merak ediyorum. Gerçekten bu kitaba karşı büyük bir merak duygusu besliyorum. Evet, bir manga, bir çizgi roman kaldı. Okumak istediğim diğer kitap Natalie Yakın Dostlar ve Ekşi Üzümler. Bu Net Enough serisi olarak geçiyor. Onun ikinci kitabı. Dilimize çevirdiği için gerçekten çok mutluyum. Kanalımın ikonu, ikonunda bisiklet süren bir kız var. O ise Natalie. Hayatım böyle çok tatlı bir yerde Natalie. Böyle çok saf, çok renkli ve çok beni çocukluğuma, ortaokula götüren bir yerde. O yüzden onu çok seviyorum ve okumak için sabırsızım. Ve bir diğer kitap herhalde gördüğüm, elimde tuttuğum en büyük manga. İnsanlığımı Yitirirken'in manga versiyonu Junji Ito. Bu Osamu Dazai'nin hikayesinin mangalaştırılmış hali. İçi şu şekilde. Müthiş bir kapağı var bu arada. Harika bir basımı var. Okumak için sabırsızım. Sadece bence bu mangaya başlamak bir cesaret gerektiriyor. <laughs> O cesareti alıp başlayacağım bu mangaya da. Evet. iki bin yirmi dört yılında okumak istediğim kitaplar bu şekildeydi. Herhalde on iki on üç kitap var bu listede. Umuyorum yıl sonunda bu kitapları okumuş ve yorumluyor bir vaziyette karşınızda olurum. E, video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlerin iki bin yirmi dört hedefleri neler? Yorumlara bırakırsanız okumaktan büyük keyif alırım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.